Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri Ali Kaya ve Fatih Yağlıcan'la Ramazan alışverişini sunar.
Şükür bu aya girdik. Akşam hilali gördük. Sevinçlere gark olup yüzü secdeye sürdük. Huzuru hazirun cemiyeti irfan laindir, münafıktır, dinsizdir şeytan. Şeytanın lainliğine, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim ben Deniz Fatih Yağlıcan. Bugün Ali Kaya ile birlikte Çelik Kayalar Alışveriş Merkezi'nde sizlerle program yapacağız.
Evet. Fatih'ciğim merhaba kardeşim. Evet.
Merhaba abicim.
Fatih'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Fatih sen tiyatrocu musun baba ya?
Evet abi, tiyatrocuyum.
Abi ne yaptın böyle? Ben onlar konuşamam ya öyle ya.
Gel bir, bir girizgah yaptım sana böyle, orta oyun girizgahı.
Vallahi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bugün Süleymaniye Şubesi'ndeyiz.
Evet.
Karaman yolunda Çelik Kayalar'ın e, petrolle birlikte burası komple büyük bir alanımız. Şu an kameramızda gösterdi Fatih'ciğim.
Petrol de benim desene abi.
Evet. Yok bizim değil.
<laughs> Değil mi?
Evet şu an mağazaya geçelim artık. Hadi geçelim.
Hadi geçelim abi. Buyur. Efendim bugün ilk konuğumuzla başlıyoruz. Burada bir yakışıklı var. Hemen tanıyalım kendisini. Adın nedir?
Adem Emir.
Adem Emir. Neler yapıyorsun Adem Emir? Okul nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Okulların iyi, güzel. Oruç nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Çok güzel. Bir Ramazan mesajı alalım senden.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Herkese hayırlı Ramazanlar dedi. Evet, hemen bu tarafa geçelim.
Buradayız. Buradayız. Tanışalım.
Abi hoş geldiniz.
Aile boyu tanışalım bir.
Bayram benim ismim.
Bayram abi. Ee, <laughs> abi <laughs> oruçlara nasıl gidiyor? İyi mi?
Gayet güzel abi.
Gayet iyi, gayet iyi. Çok güzel, çok güzel abicim. Ee abi bir Ramazan mesajı alalım senden o zaman.
Vallahi herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar diledi abimiz de. Hemen bu tarafa geçelim.
Tanıyalım bakalım hanımefendiyi.
Arzu.
Arzu, okula gidiyor musun Arzu? Kaça gidiyorsun?
Gidiyorum. Sekize.
sekize.
Sekize gidiyorsun. Yani orta son mu oluyor artık?
Evet.
Aynen.
Evet.
Son.
Biz zamanımız öyleydi.
Aynen.
Beş bitti, üç de bitti, öyle mi?
Olsun.
Sekiz oldu.
sekiz oluyor o zaman.
Evet.
İyi bakalım. Hedefin ne, idealin ne olacağım büyüyünce?
Ee, dok- avukat doktor.
Avukat, doktor ama mutlaka ol bak ha.
Avukat, doktor. Hedefler yüksek.
Doktor ol bence. Hayat kurtar.
Yakışır doktorluk.
<laughs> Abla sizi tanıyalım.
Tuğba ben de.
Öyle mi? Siz Yüksel Örgün ailesi mi oluyor?
Kızı oluyorum ben.
Aynen.
Siz kızınız öyle mi?
Evet.
Evet, siz eniştesiniz.
Ben de damat.
Damat.
Oo enişte, damat değil enişte.
Damat.
Enişte.
O zaman bize bir çam sapını çoluğunu size hediye verelim böyle bir.
İyi günlerde kullanın.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi sağ olun.
El salla.
Sağ olun. Hadi.
Karadeniz hamsi.
Hamsi bak. Hamsi şoklu değil. Hamsi taze hamsi. Bu dönemde taze hamsi bulmak çok zor.
Taze hamsi.
Bizdeki hamsi taze, şoklu değil. Ve Karadeniz'in son dönemleri. Mutlaka alın bak. Evet, evet, evet.
Oo, taptaze.
Bir bak, bir bak.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı alışverişler dilerim.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ablacığım sizi tanıyalım mı?
Benim adım Ayşe.
Ayşe abla siz burada mı oturuyorsunuz? Karaslan bölgesinde.
Karaman yolu, altı yol tarafındayım.
Öyle mi? Nerelisiniz?
Hadim.
Hadimle.
Hadimlisin, öyle mi?
Evet.
Alışveriş yaptın. Bugün ne var yemekte?
Evet.
Maşallah tereyağı, peynir,
Valla kahvaltılık.
Maaş doldurmuş, tam Ramazan alışverişi olmuş.
kola. Öyle mi? Evet.
Sabır, evet.
Davet var mı davet?
O, olacak.
Davet yok şu anlık daha.
Yok mu davet?
Ne zaman olacak?
Davetler pahalandı kardeşim.
Şöyle bir
Davetler şimdi.
Ortalarda.
pahalı değil mi abi ya?
Tabii ya.
<laughs>
<laughs>
Bir Ramazan mesajı alalım buradan ablacığım
Ortalarda.
Hemen.
sizden.
Valla bütün İslam alemi Ramazan bayramı, Ramazan bayramı. Ondan sonra Ramazan mübarek olsun.
Ramazan'ın mübarek olsun diyoruz herkese. Buyurun.
Heyecanla konuşamam.
Olsun olsun, hiç heyecanlanma.
Olsun. Buyurun.
Bir de sana hediye veriyoruz, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazan'da
Hayırlı
Hayırlı Ramazanlar.
el sallayın kamera, el sallayın kamerayı
Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
El sallayın.
aç, sağ olun.
Abi merhaba.
Merhaba abi.
İsim soy isim?
İsim Fatih Kaleli.
Fatih, benim de Fatih ya. Adaş çıktık seninle vallahi. <laughs> Abim nasıl gidiyor?
Fatih abi nerelisin?
Çumralıyım abi.
Cuma neresinde?
Çumra Elmas'ın da doğma büyüme buralıyız.
Elmas Sunusun öyle mi? Doğma büyük.
Aynen, aynen.
Alışveriş yaptın mı?
Babaanne.
Sarıyer kolasını da almış.
Evet. Bir mayda almış.
Aynen.
Ne var? Abla su veriyor bize herhalde abla.
<laughs>
İnşallah.
Abla sen nerelisin?
Efendim? Konya Borukdolu.
Konya.
Bortolu musun? Tamam işte. Su böreğini yaparlar ovallar. Değil mi? Evet.
Ovalılar değil mi abi?
Tabii ova köyü.
Abi senden öğreniyorum hepsini.
Baklava, el, el baklavasını açarlar tabii.
Hamur işi, mantı.
Baba. Bak, bak bu adama bak sana ya bak.
Oo. Herkese nasip olmaz.
Bir tane mont vereceğiz kardeşim.
Hemen bakalım abi.
Bak bak bak.
Vallahi çok güzelmiş ha.
Özel mont yaptırdık. Konyaspor yeşili. Şöyle tam sana göre.
Allah razı olsun.
Harbiden güzelmiş.
Ha üşüme. Bir mesaj gönder.
Sağ olasın.
Ramazan mesajı herkese lütfen.
Herkesin Ramazanı kutlu olsun.
Evet montu da giydi baba.
Evet, inşallah.
Hayırlı olsun hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Görüşmek üzere. Buradayız buradayız. Gel baba gel gel gel.
Hemen geçelim bu tarafa.
Bak şu adamı alalım gel.
Evet.
Kaçıyordu, yakaladık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhabalar.
<laughs>
Seni tanıyalım kardeşim.
Beni tanıyabilirsiniz tabii ki. Ben Çumru'dan geliyorum.
Tahinli pideleri almış ya.
Tahinli
Abi bak
Ha?
pideleri aldık.
arkadaşlar bakın.
Vallahi tahinli pideleri almış.
Bu çelik dün biz onu yayınlayamadık ama Çelik Kayalar'ın bu yıl tahinli pidesi Kadran'da yapılıyor.
Kadının da.
Kadran'daki tesislerimizde özel her sene olduğu gibi çok acayip taze. Abi afiyet olsun.
Şerbeti?
Bak sen bu işi biliyorsun baba.
Teşekkür ederim. Sağ olasın, Allah razı olsun. Kilomdan belli değil mi sizce?
Biliyorum biliyorum, maşallahım var ya.
Vallahi billahi bak ben de aynı bak kardeş bak. Biz boğaz seviyoruz.
Aa, sen de, sen de bildiğin belli yani.
Sen ne iş yapan?
Çiftçiyim ben kendim.
Ne ekiyorsun? Ekin.
Pancar ekiyorum, mısır ekiyorum, buğday ekiyorum.
Abi sen de nereye su işleri bunu ekiyorsun kardeş?
Aa, ne yapalım?
Suyu bitirdiniz ya.
E, bitecek.
Kalmadı su.
Ekme ya.
Şimdilik var.
Oo, <laughs> hatırı
Bir hediye ver.
Şimdilik var.
geldi bana da.
Baba bir kardeşim sana.
Hemen elimle verelim.
Şunda, şunda da
Teşekkür,
Buyur abi.
kolla.
teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu hediye de kasadan, tamam mı?
Heh.
Ha, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Gel bakayım.
Sağ olun.
İyi günler.
Evet buradayız.
Teşekkürler. Hemen buradayız.
Ben Taşkent Saza Köyü'nden Aşık Hüseyin.
Aşık Hüseyin.
Namı der Aşık Hüseyin.
Aa.
Evet.
Hüseyin abi.
Öncelikle hayırlı Ramazanlar herkese.
Evet.
Bütün Müslüman alemin hayırlı Ramazanlar dilerim.
Böyle kameraya bak. Ha. Kameraya bakıyorum Hüseyin abi.
Tamam.
Abi.
Hüseyin abi dur bir saniye.
Ha, ben.
Aşık Hüseyin'sin ya, bir küçük parça alabilir misin senden?
Niye? Evet ya.
Hadi bakalım.
Başındaki poşular da loy loy. Başındaki poşular da loy loy. Ilgı tılgı dışıldar da loy loy. Ilgı tılgı dışılar da loy
Evet.
Loy loy.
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 Sevdim ise Ben sevdim de loy loy. Sevdim ise ben sevdim de loy.
Tamam. Tut.
Ben bir garip kel oğlanım, eşeğimin yok palanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Koca karı bir anam var, üç beş tavuk bir de inek. Kel kafamda hep dolanır, evsiz kalmış üç beş sinek. Dın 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 dın.
Evet, teşekkür ederim Hüseyin abi.
Bağlamayı da çaldın abi, vallahi helal olsun.
El salla hadi hadi hadi.
El salla, <laughs> el salla.
Bu yana. Bu yanayız, gel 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 gel.
Hayırlı Ramazanlar abi.
İyi baba.
Komando. <laughs>
Nasıl? Seni tanıyalım. Bu Fatih.
Ben Mustafa Elibol, Bozkırlıyım.
Tanıyalım abi.
Bozkır'ın neresinde?
Bozkırlı.
Mont ver,
Yelbi.
Bozkırlı.
mont, mont, mont.
Bozkırlı abi bize bir mont hemen.
Mont ver, mont, mont. Yok mont, mont. Bak bu adam, baba şunu çıkar baba.
Bozkır'da kaldık. Hemen alalım bunları hemen.
Dur hemen ver kardeşim.
Ver sen onları bana.
Şunu al. Yedi, dur.
Hemen Yüksel Ergün'den.
Çıkar şunu kardeşim. Ha. Yengeme var ya, yengeme eve giderken var ya şöyle bir.
Yeni son model. Heh. Yerine yerine şöyle.
Vallahi Fatih tut.
Ver abi onu da.
Şahin, kameraman.
Heh.
Oğlum tut şunu kamerayı. Tut kardeşim şunu tut. Ha.
Evet.
Giy şunu şöyle tut bakayım tutalım. Ha.
Bakalım yeşil nasıl olacak?
Maşallah.
Oh oh oh.
Tamam.
Vallahi tam da oldu ya.
Koy, koy şunu da koy içine kardeşim şu montu.
Tam güzel oldu ya. Bunu da içine koyalım.
Koy kardeşim. Koy şunu da. Ha.
Tamam.
Şöyle eve var bugün hanıma dedi ki ha.
Yenilendim de yenilendim.
Vallahi bak ya adamı ne kadar değişti vallahi billahi.
Vallahi değil mi? Hemen geçelim.
Bu arkadaş ne iş yapıyor sor bakayım bir.
Abi ne yapıyorsun ya burada?
Ne yapar sor ha.
Ben yeşilliği düzenliyorum abim.
Marul. Yeşilleri düzenliyorsun. Vallahi çok güzel düzenlemişsin. Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan güzel başladı maşallah. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Güzel başladı. İnşallah.
İnşallah.
Nasıl gidiyor oruç? Şu an iyisin.
Oruç çok iyi.
Açlık tokluk var mı?
Yok yok Allah'ın.
Oo, zımba gibiyim diyorsun. Çok iyi. Çok iyi abim. Reyonlar senden sorumlu.
Evet Fatih buradayız.
Konya'nın Konya'nın en iyi marketinde çalışıyorum.
Evet.
Ondan dolayı gurur, gurur duyuyorum.
Daha ne olsun diyorsun. Daha ne olsun.
He.
Patronlara söyleyeyim sor bakayım bir.
He.
Abi şşt, patronu seviyorsun.
Patronlarım Konya'da tek, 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 tek.
Tek mi? Vallahi. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Bak marula bak marula yirmi beş lira.
Selamünaleyküm.
Selam Ali abim.
Marul yirmi beş lira. Gelin alın marulu.
Dayı ne yapar nesin?
Allah'a şükür iyiyiz, uğraşırız.
Sen memleket neresi senin?
Çumra.
Abim yorulmuş ama biraz.
Çukurkavak.
Ne?
Çukurkavak.
Çukurkavaklısın.
Evet.
Ne işin var sen?
Marangoz.
Nerede marangozsun?
Marangoz.
Kapı takarım. Seyyar.
Alara Mobilya öyle mi? Doğru mu?
Ya o arkadaşlar veriyorlar, giyiyoruz işte.
Ha iyi. Kapı takın. Meşe mi kapılar sağlam.
Mobilya hani bildiğin gibi eski
Mobilya.
Bir Ramazan mesajı alalım buradan senden.
şey ya. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Allah'ım hayırlı mübarek inşallah.
Hısım akrabaya.
Hepsine selam, saygılar.
Hepsine selamlar.
Kayınpeder sağ mı?
Hemen hediyeni de verelim.
Kayın, kayınpeder sağlam mı? Sağ mı?
Kayınpeder ben aklım vermiyor öldüğüne, vefat etti.
Öldü mü?
Öldü tabii çok oldu ya.
Mal çok muydu mal?
Ya köyde ne mal olacak? Yeter ya, ne olacak ya?
Kaldı mı bir şeyler? Seni çık.
Kalmış gibi biraz sanki. <laughs> Ben, değil mi?
Kalmış. Kay, kayınpeder zengini.
Ben, bak bak.
Al bakalım.
Gülüşe bak. Ben orada yakaladım yani gülüşte.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Kalmış kalmış.
Evet.
Hemen gidelim oraya. Hemen tanıyalım abi seni.
Sinan Azat.
Sinan Azan doldurmuşsun abi yeşillikleri.
Sinan abi.
İnşallah.
Yeşilliği çok mu seviyorsun?
Davet var mı Sinan abi?
Tabii Ramazan'ın vazgeçilmezi.
Davetim var.
Davet yok kendimize ya. Evet, tabii.
Kendimize. İyi güzel. Oruçlar nasıl?
Abi çok iyi.
Sinan memleket
İyiyim diyorsun.
Tabii çok iyi.
neresi?
Hadi.
Adem.
Hadi alanlı mısın sen de?
Dedemli.
E dedem mi misin? Dedemin köyünde.
Ha, tabii.
Ver Sinan'a bir hediye ver.
Hemen.
Ver hediye Sinan'a.
Ver baba ver.
Hemen bir hediye.
Al kardeşim al bakalım sana hadi.
Teşekkürler. Allah
Bir Ramazan mesajı al. Isım akrabaya, enişteye, kayınçoya.
Hemen.
Bir şey de söyle.
ee, Allah herkese kalbine ettiği duaları kabul etmeyi nasip eylesin inşallah.
Yakından da girelim.
Abi kayınpeder sağ mı?
Oo çok derin mesaj verdi ha.
Yok, rahmetli oldu. Hoca, hoca.
Mal kaldı, mal kaldı mı hocadan?
Bal kaldı mı?
<laughs> Yok.
Bir şey yok mu?
Yok, yok, yok.
Yok ya.
Bir önceki abi gibi şanslı değil yani.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Bir önceki abi.
Gel. Tabii tabii tabii. Allah şifanı versin baba.
Allah razı olsun.
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun.
Buradan eşe dosta bir Ramazan mesajı ver bir.
Cümle inanan kardeşlerimin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Evet sen e, isim neydi abi senin pardon.
Süleyman.
Süleyman abi sen herhalde rahatsızsın. Sana bol dua edelim biz. Buradan da Türkiye'den dua isteyelim.
İnşallah.
Allah şifanı versin.
Yavrum, yavrum şey olsun.
Allah şifa versin abi.
Öyle mi? Ayşe seni tanıyorum. Gel bakalım Ayşe.
Hemen.
İsmin ne senin?
Ayşe.
Ayşe nerede okuyorsun Ayşe sen?
Hı?
Okul, hangi okula gidiyorsun?
Hürriyet Ortaokulu'na gidiyorum.
Ortaokula mı gidiyorsun? Sekizde misin?
Hayır, altı.
Altıdasın öyle mi? Bir buradan Ramazan mesajı ver Ayşe.
Altıda. Ramazan mesajı.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hediye verelim buradan Ayşe'me.
Hayırlı Ramazanlar. Hediye, hemen hediyesini.
Al bakalım Ayşe'm sana bir hediye.
Hemen alalım.
Hayırlı Ramazanlar diyor.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi sağ olun, görüşürüz.
Sağ olun.
Neresi teyze sen?
Hı.
Ketenlili,
Ketenli.
Şöyle, ha şöyle, şöyle ha.
Yedişehirli.
Şey şey Ketenli misin? Ha yol üzerinde.
Ketenliymiş.
Tanırım, tanırım. Pek güzel bizim köyümüz.
Ben biliyor musun köy?
Bilir, ormanlık güzel, çok güzel bir köyümüz var.
Ormanlıksın köy. Ormanlık. Orada ne var? Koyun kuzu var mı inek tana?
Var, var, hepsi var.
Oo, senin var mı? Sende var mı?
Bizim yok, biz burada oturuyoruz.
Sen bıraktın geldin.
Sen giden gelin mi köye?
Gideriz bayramlarda, şenliklerde, her gün orada.
Öyle mi? Şenliği bilirim ben şenliği.
Hı?
Ha.
Geldim sizin köye ya.
Tamam, fazla konuşturma beni.
Şen, şenlik bizim işimiz ya, hemen hediye alalım.
Hediye dur dur. Al Efe bak
<laughs>
Tamam.
sana ne vereceğim bak.
Oo.
Ne vereceğim?
Hediye vereceğim.
<laughs>
Hadi ver bakayım. <laughs>
Hadi verdim bakalım al. Al bakalım sana bu hadi. Bir hayırlı mesaj ver şuradan bir bak.
Ulan dayı.
Bir Ramazan mesajı alalım.
Bak beğendin mi?
Güzel mi?
Beğendim mi?
Beğendin mi?
Aha.
Afiyetle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Buradan hayırlı Ramazanlar de.
Haydi hayırlı Ramazanlar Türkiye'ye, herkese.
Hadi bakalım. Evet. Peynir aldın, zeytin aldın öyle mi?
Evet.
Ya peyniri aldım, zeytini aldım, cevizimi de aldım.
Tavuğunu da almış. Oo.
Ama ceviz de artıla gitti.
Ceviz mi?
Evet.
Ha.
Nereye gitti? Dartmaya mı gitti?
Dartmaya gitti çocuk.
Ceviz geliyor mu?
Tartıp gelecek.
Ya ona hediye bekliyorum.
Tamam. Sen ismini tanıyalım senin.
Mev Mevlüt Gezer.
Mevlüt,
Melih Gezer.
Konya, evet.
Mevlüt Gezer. Hep gez.
Ne iş yapıyorsun abi?
Konya Bozkır Kuşça köyünde indim.
Akseri. Sen hep geziyor musun böyle?
Yani geziyorum genelde. Yani tekstil işi yapıyoruz.
Tekstil işi.
Evet. Yani çanta, promosyon çanta işleri yapıyoruz.
Sana bir hediye veriyorum. Bir Ramazan
Teşekkür ederim.
Hemen bir Ramazan mesajı.
mesajı ver buradan. Hadi.
Herkesin Ramazanı kutlu olsun yani.
Hayırlı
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 Ramazanlar.
Ramazanlar.
Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz. Hadi sağ ol.
Değil mi?
Ne aldın baba? Selamünaleyküm.
Tavukları almış.
Pide.
Pit, Ramazan pidesi aldın mı? Bir bakayım şuraya ya.
Almış almış, pideleri de almış.
Vallahi ben de bu pide alacağım ha. Unutturmayın. Unutma bana pideyi.
Oo, sıcacık vallahi sıcacık değil mi Ali abi he?
İnşallah.
Abba.
Mis gibi kokuyor.
Oh.
Sen neredesin baba?
Teşekkür ederim.
Oruç bozdurur ha.
Konyalıyım ben, yerlisi, yerlisiyim.
Neresinde? Yerlisi.
Yerli.
Evet, yes.
Küflü peyniri bilin.
Bilirim.
Öyle mi? Bilmez mi ya yerlisi?
Bilmez mi? Bilmez mi?
Bilirim.
Neresi? Yerli sedirler mi? Işkalaman mı?
Ee, Şems Tebrizi.
Meram mı?
Şems Tebrizi.
Maşallah Mevlana'nın torunu.
Ya daha ne olsun abi?
Hepimiz.
İsmi ne?
Nihat.
Nihat abi ne işi var?
Ee, seyyar sütçülük yaparım, besicilik yaparım.
Besicilik.
Hayvanlar var. İnek mi yapıyor?
Evet var. Evet.
Maşallah.
Bir inek kaç kilo süt veriyor günde?
Ee, on sekiz ile otuz arası veren olur.
Bir de yedi kilo veren var. Ona söylüyor. Gıcık inek diyorlar ona. O iyi mi oluyor o?
Ee, onun da, onun da cinsi öyle.
Öyle ama iyi oluyor diyorlar ona. yedi kilo veren her zaman iyidir diyorlar.
Evet.
He.
Az veriyor, öz veriyor.
Bir de otuz kilo veren var.
Ona ne diyeceğim?
O da iyi. Ne kadar yedirsen o kadar alırsın.
Ne kadar köfte, o kadar ekmek.
Değil mi?
Evet. Baba sana şöyle bir dalanla sabun seti verdim şöyle. Bayrama da güzel bir yıka. Çok güzel ama.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bak çok güzel bak. Zeytinyağlı sabun bu. Bir Ramazan mesajı istiyorum.
Daha ne olsun? Bir Ramazan mesajı hemen.
Isım akrabaya kayınpeder sağ mı?
Rahmetli oldu.
Mal var mıydı?
Ee, yok normal.
Bırakmış gibi.
Açık var herhalde.
Azıcık bırakmış gibi.
Azıcık. Daha alamadık.
İyi. Hadi iyisin git
He,
<laughs>
hadi.
hadi iyisin vallahi maşallah.
<laughs> Selam söyle hadi.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Allah'ım tekrar kavuştursun.
Gel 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 gel.
Heh.
Seni çıkartalım gel bakalım. Adın ne senin?
Aman aman.
Erba.
Erba el salla kameraya bak. Şöyle yap.
Adı ne güzelmiş ya Erva.
Erba'ya bir hediye verin çocuklar.
Hemen hemen bir hediye alalım. Hemen.
Babası da burada. Ha.
Heh.
Bir de çikolata verin Erba'ya bir de.
Al bakalım. Bir de çikolatanı da verelim.
Evet. Sağ olun abi gel.
Buyur bakalım.
Gel komiserim gel.
Heh.
Evet sizi tanışalım önce bir sizi alalım şöyle ayna.
Gelin şöyle gelin. Heh.
Ben Feridiye Polis Merkezi'nde çalışıyorum.
Tamam olsun.
Hepinize hayırlı
Şöyle kameraya çevireyim.
Hemen kamera.
hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı alışverişler.
Sağ olun. Size hayırlı görevler diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah size zeval vermesin.
Amin.
Tamam, hadi gel.
Evet.
Gel.
Ver.
Hemen hediyemizi de verelim.
Dur dur dur.
Komiserimize hemen.
Komiserimiz dur. Buyurun. Şurada şöyle küçük hediyemiz.
Buyurun efendim.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.
Hadi sağ olun. Tabii ne demek, gelin bakayım.
Gel. Gel gel.
Adın ne senin?
Mete.
Gel sen de böyle gel.
Mete.
Gel sen de böyle gel.
Anam be artist gel buraya gel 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 gel
Heh. Senin adın ne?
Tuğçe.
koçum.
Tuğçe. Kaça gidiyorsun?
Anam be.
Altıncı sınıf.
Evet.
Altıncı sınıfa gidiyormuş Tuğçe.
Çocuk oyuncak var.
Nasıl gidiyor dersler, iyi gidiyor mu?
İyi.
Ne?
Dar. Allah'a şükür.
Dark. Bak hele dark dark.
<laughs> Hemen bir hediye verelim Tuğçe.
Al bak.
Buraya da hediye.
İyi, al bakalım. Evet al.
Bir tane daha.
El helikopter sana. Al sana dark.
Hı, dart.
Evet bir el sallayın.
<laughs> Hedefi gözünden vur.
Hep beraber hayırlı Ramazanlar diye bakayım.
Hayırlı Ramazanlar de.
Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Gel sen de gel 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 gel. Gel, gel sen de.
Haydi bakalım.
Gelin çocuklar. Bütün çocuklar gelsin buraya gel.
Çocuklar gel. Gel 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 gel. Hadi hayırlı Ramazanlar diye bağırıyoruz.
Hediye.
Bir, iki, üç.
Hayırlı Ramazanlar.
Geçelim.
Ya dur baba ya selamünaleyküm. Vallahi bu zengin bana benziyor ha.
Oo.
Yok abi ne
Heh,
Vallahi
zengin değil.
gel.
ya bunu kayınpederinizde ya kendiniz zengin ha.
Selamun aleyküm.
Yok yok bizim.
Emmoğlu Emzade misiniz?
Evet. Evet emmi oluyoruz.
Bak Emmoğlu değil.
Emmoğlu.
Bak, Emzade.
Emzade mi?
Emzade.
Sen Çumalı mısın?
Yok Hadimliyiz. Biz Hadim Aladağ'dayız.
Çuma Türkmenler diyor ki
Hadim Alda.
Evet.
Emzade derken doğru mu?
Evet.
Emzade. Babanız kardeş öyle mi?
Evet.
Babanız, dedeniz zengin miydi?
Baba kardeş.
Dedemiz kardeş. Dedemiz kardeş.
De, dedeniz zengin miydi?
Yok zengin köyde. Köy.
Ma kalmadı mı bir şey?
Var gibi sanki.
Yok bir şey kalmadı.
Yok ya.
Yok ya ne kalacak?
Yok mu? Bağ bahçe
Bağ,
Yani onları bırak.
var mı?
bağ bahçemiz var.
Şöyle villa, yat kat falan kalmadı mı hiç?
Bağ bahçe varmış abi.
Deniz kenarı kalmadı mı deniz kenarı?
E, yok öyle bir yerimiz kalmadı.
Deniz kenarı nerede diyor.
Yok. <laughs> Nur içinde yatsın.
<laughs>
<laughs>
Nur içinde yatsın. Öyle yani.
Evet bir Ramazan mesajı alalım buradan bir.
Hemen.
Ee, amca konuş.
Sen konuş oğlum.
Tamam.
Oo Zen.
Evet Ramazan mesajı abi dur.
Sana Zen'den buyur abi.
Fatih. Kısım akrabaya kayınçoya şuradan bir şey söyle bir.
Herkesin
Ama şey olmasın ha.
Abi herkese selam söylüyoruz. Ne diyelim başka?
herkesin Ramazan'ı mübarek olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Herkes mübarek olsun.
Başka ne diyelim?
Baba kayınpeder, kayınpeder ölmüş abi.
Kayınpeder. Kayınpeder övmüş.
Baba bunun için kayınpeder canına değsin bu.
Bol bol dua edin.
Kayınpeder canına değsin bu. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Evet neredeyiz? Bu taraftayız.
Ha, üstüme geldi ya.
Aman abi kırmızı ceketi batmış. Gel gel gel. Dedem selamünaleyküm.
Aleykümselam lan.
Oo baba Pala Remzi nasılsın ya?
Heh.
İyidir ya.
Vallahi bak.
Heh. Geldim abi. Efendim abi.
Fatih bu adam namı değer Pala Remzi.
Ne?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Yok yok.
Biraz benziyor ama bak, benzerliği var.
Abi
Bir
Benzer benzer he.
bu adam abi eski.
şarkısını söylesene abi. Pala Remzi derler bana.
Ha yok.
Ha ona.
Ya o şarkı bu adam oğlum bu racon.
O şarkı ayrı.
Söylemez mi?
Bu adam racon bile ne şarkısı var ayağıma.
Racon mu? E, söylemez tamam.
Bu adam eskilerden bu adam. Bu adam.
Eskilerden.
Tabii ya bu Yeşilçam sanatçılardan var ya.
Yok sen de çok içtin ya.
Kimdi o? <laughs>
Ana.
Vallahi nerelisin baba sen?
Ben Çumralıyım.
Çumra.
Sütmen Karayıklı mısın yoksa?
Yok.
Neresine?
Yakınım.
Neresine? Haşlamalı mısın?
Ha.
Yok canım.
He.
Tabii ya.
Bak nasıl dedim gördün mü?
<laughs>
Abi vallahi sen anlıyorsun ha.
Vallahi bir bak.
Gerçekten anlıyorsun ha.
Sütmen haşlamalı bu adam gördün mü?
Haşlama. <laughs>
Bunların köyü haşlama değil neydi? Şey.
Neydi?
İsmi, ismi tam haşlama mıydı?
Haşlama.
Haşlama.
Haşlama ya haşlama haşlama.
Haşlama.
Büyük haşlama, küçük haşlama iki tane ya.
Bunların köyünden Efe'de çıkar, Kabadayı'da çıkar, İş adamı da çıkar.
Katil de çıkar, hep çıkar.
Hepsi katilden çıkar. Tabii tabii tabii.
Hadi ya. Abi nereye bulaştık biz?
Ya Pala Remzi diye biz boşuna demedik kardeşim
Hemen gidelim.
Şuradan, şuradan.
Allah Allah.
Öyle mi diyorsun?
Şuradan gidin, ne yapıyorsunuz ulan?
Hediye ver. Aman abi biz bu adam alttan gelelim babaya.
Eyvah eyvah hemen hediye verelim.
Baba buyur baba.
Abi düzgün hediye verelim aman Allah.
Sana bulgur, pirinç, pilavı.
Neymiş abi bu?
Kayınpeder sana mı?
Avrat bile yok lan bizim.
Avrat mı yok?
Avrat.
Tabii ya, tabii bekarım ya.
Bekar mısın?
Oo. <laughs> Abi.
Bir el salla bir. <coughs> El salla. Evet hadi bakalım. Evet siz hayırlı akşamlar hadi sağ olun.
Hadi bakalım gidelim.
Siz tanıyalım.
Buyur abi gel sen al.
Mümin Sazlı.
Mümin abi ne işi var?
Gel.
Kaynakçıyız.
Vallahi polis gibi duruyorsun ha.
Kaya.
Şike bak.
Aynen ya maşallahım var.
Vallahi komiser gibi aynı ha.
Değil mi?
Komiserim. Dur bakalım şöyle önünü açayım şöyle biraz.
Değil mi?
Sen kaynakçı mısın?
Robocop gibi adam mı?
Kaynakçıyız.
Şimdi kaynakla ben geçen sanayiye gittim.
Sanayide.
O robot kaynak böyle zzzz, zzzz böyle yapıyor.
Evet.
Otomatik adama kalmamış, gerek kalmamış. Var böyle bir şey.
Yok, şu an biz manuel kullanıyoruz.
Manuel.
Böyle dur.
Normal gazaltı aynı.
Gözlük takıyor musun?
Gözler sağlam mı abi? Gözler sağlam mı?
Takıyoruz tabii.
Tamam.
Maskemizi de takıyoruz.
Aman abi tak. Göz, gözler önemli.
Çocuklar senin mi üçü de?
Aynen. Dört,
Maşallah.
Allah
Dört
dört tane,
bağışlasın.
tane mi?
dört tane. Bu,
Gel kız biraz sen de
Allah bağışlasın.
bu ikisi iki.
gel.
Dört tane. O da çekiyor oradan.
Bu ikisi iki.
<laughs>
Öyle mi? Maşallah maşallah. Al bakayım size bir de hediye verelim.
Ha.
Al bakalım sen de. Tamam. Bir çikolata da ona verdik.
Tamam.
Al bakalım da sen çikolata. Hadi hayırlı Ramazanlar da çocuklar hadi sağ ol.
Hayırlı Ramazanlar.
Dede selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dede nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim elhamdülillah.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Çumra, Çumra'da oturuyorum.
Çumralı.
Çumra oturuyor.
Çumra'da oturuyorum.
Öyle mi? Çumran, Çumra merkezde misin?
İsmim Mehmet Çelik.
Mehmet Çelik.
Merkezdeyim.
Oralısın, Çumbalısın.
Aslım Hadim'in Kanlı'nda.
Ha, ama şu ev Çumra'da.
Adem'i.
Ev Çumra'da.
Buradan alışveriş yapmaya yaptın eve gidiyorsun değil mi?
Eve gidecek.
Ev, evet.
Oo neler almış? Tep, tepsi almış, şey almış.
Torunlar, morunlar. Fatih bak hele bir.
Oo. Ne yapacaksın abi böyle?
Fatih hurma almış bak.
He?
Medine hurması, elma, marul.
Tostçu mu asacaksın? Bir kilo tost <laughs> Kaşar almışsın.
Valla toz, bu toz bu, toz, toz.
Tost içi değil mi? Peynir.
Gelinler, damatlar Konya'da mı?
Oğlan Konya'da.
Ne işi var oğlum?
Bankada.
Öyle mi? Ha iyi. Davet için mi? Şey, Çumru'ya. Ediyor musun?
Edecek, edecek.
O, da, o davetli.
Ha siz burada davete mi geldiniz?
Daveti, davete geldi.
Oo daha ne olsun ya.
Oo maşallah, Allah hayırlı evlat versin valla.
Değil mi? Elleri de boş gitmiyorlar bak.
Allah herkese böyle evlat versin bak.
Değil mi?
Üç tane çikolata gofret ver.
Üç tane de gofret.
Dört tane. Abi Recep, dedem davete gidecek ya, boş gitmesin cebinin torunlara.
Alalım hemen. Tabii canım.
Şunları cebine koy baba.
Hı.
Torunlara varınca iftarlık ver. Bir selam söyle usta teyzem.
<laughs>
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun. Hadi sağ olun.
Evet, şimdi geldik hemen ürün tanıtımına. Burada hurmalarımız var. Hurmalar tam üç yüz gram otuz beş lira diyor. Ne diyorsun abi?
Evet, e, şimdi her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da Çelik Kayalar, öncelikle şunu ifade edeyim.
Evet.
Kalitenin, hizmetin e, ve fiyatın en doğru ve tek adresi olarak e, ifade edelim.
Tek adresi.
E, dönemsel ürünlerimizden hurma çeşitlerimiz var.
Hurma var.
Evet, burada müşterilerimize e, altı farklı hurma çeşidi sunuyoruz. Burada e, pahalısından ucuzuna, ucuzuna, kalitelisinden tabii çeşit çeşit var.
Çeşit çeşit.
Bölgesel İran hurması var. E, Filistin hurması var. E, Arabistan hurması var.
Hepsinin durum var.
Tabii tabii çeşit çeşit fiyatına göre her müşterimizin e, cebine, e, bütçesine, ağzına layık şekilde ürünler sunuyoruz.
Ağzına layık. Tabii hurmasız olmaz yani.
Tabii aynen Ramazanımızın vazgeçilmezidir hurmalar.
Oo, selamünaleyküm. Hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam Ali abi.
Ne yapan ya?
Hoş bulduk. Şükür elhamdülillah abi, sen nasılsın?
Ne ne yapacaksın?
Gel.
Ne aldın sen?
Abi kadayıf aldım. Kadif aldım.
Kadayıf almış.
Kadif mi aldın?
Kadif.
Toz şeker de aldın.
Toz şeker aldım. Bir de bulgur aldım.
Oo.
Daha alacaktım, sen yakaladın.
Bulgurunu da almış.
Öyle mi? Daha alışveriş var mı? Ramazan nasıl
Var gibi.
Allah izin ver.
gidiyor Ramazan?
Ramazan bismillah abi, daha bugün yeni başladı.
İyi. Oruç nasıl? İyi? Aran iyi mi?
Oruçla aram iyi. Biraz tansiyon yüksek ama Allah izin verirse
Abi fuar...
Gözlükleri bir çıkarsa göreceğiz de.
fuarcı.
Yo, gözlükleri çıkarma kardeşim. Yok.
<laughs>
Bu adam olmaz.
Abi akşam da takarım.
Öyle mi?
Ya bu adamın tarzı bu.
Orijinali mi öyle?
Şimdi geçen sosyal medyada bir şey paylaştın. Dikkatimi çekti.
Evet.
Geçelim.
Eski Konya fuarlarından bir anı paylaştın. Ben de çok hoşuma gitti.
Heh.
Ben de çocukluğum orada fuarda geçtiği için bunu
Onu bir duyalım senden abi.
Evet abi.
buradan KONTV izleyicilerimize iftar saatinde seni dinlemek isterim Mustafa'cığım. Nasıl günler?
Aynısı.
Aynısını.
Evet.
Abi şimdi eskiden bizim Konya'da çocukluğumuzda fuarları biz iple çekerdik.
Evet.
Ali abi biraz benden biraz büyüksün ama aynı jenerasyonuz. Fuar açılsın diye dört gözle beklerdik.
Evet.
O girişteki o suların şırıltısı, o rengarenk yanan ışıklar.
Oh.
Eskiden tabii led lamba yoktu ama o suların içinde yanan o değişik ışıklar var ya,
Evet. Ya neon ışıklar
Aman
rengarenk ışıklar.
vardı.
yarabbim, ne ışıklar.
Ha, onlar öyle bize bir şey verirdi.
Neon ışıklar vardı, evet.
Böyle bir girdiğin zaman Marlboro'ya falan kasnak atarlardı.
Ha, gazete atardı.
Oh.
Ha, hava, hava, aynen.
Havan değişirdi değil mi?
Havalı tüfek vardı.
Havalı tüfeğiyle böyle,
Balonlar atardık öyle.
Havalı.
aynen baba ne yanında konuşuyor.
Bir de orada motorcu vardı Mustafa. Brrrr dönerdi, neydi o?
Kuyunu, kuyunun içinde bir cava motor vardı böyle tahta kuyunun içinde.
Ha.
Çamurlu mamurlu falan hiçbir şey yoktu baba. <laughs> Böyle cao cao döner durdu.
Evet.
Gümbür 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 gümbür. O tahta kuyu yıkılacak gibi olurdu o döndükçe.
Değil mi?
Bir de kaleci, kaleciye penaltı çekerlerdi.
Gece bekçiler ne yapmış? Gece bekçiler kaç fuarda?
Gece bekçiler değil abi. Fuar gazinosundan çıkan dört seroş.
Bak. He.
Şiye biniyor, zincire biniyor, zinciri çalıştırıyorlar.
He.
Sabaha kadar dönmüşler. Durduracak adam da yok. Öyle bir şehir efsanesi vardı. Yalan doğru bilmem.
Bir de motora binmişler ama motora binmişler mi?
Motora binme değil, bir de zincir kopmuş, Alaaddin'e uçmuş dillerdi.
Abi bunu biraz sen yaşamış gibisin ya.
Ee.
Yok ben yaşamadım, öyle bir şehir efsanesi vardı yani.
Ama eskiden fuar, Konya fuarı çocukluğumuzda çok güzeldi.
Ama en zevkli taraflarından bir tanesi de biz çocukken abi bu Karayollarının, devlet su işlerinin bu Hacı Veysel tarafında böyle maketten baraj yapımı falan olurdu.
He, doğru.
Böyle ince böyle bir slow müzikle onlar oraya girdik mi böyle bir değişik bir hava vardı.
Ya.
Ha, aynen.
Atmosfer değişir zaten.
Tamam, eski günler çok güzeldi.
Aynen.
Ya.
Eski çocukluğuma gittim şu anda.
Bir de bir de şeyi unutamam Ali abi. Neydi onun adı? Şu Dede Çay Bahçesi'nde yediğin o dondurma var ya, eskinin dondurması.
Limonata, billur, billur, billur.
Ha. O limonata Alaaddin Tepesi'nde olurdu abi.
Nasıl o?
O billur var ya, adam falan kafaya falan vurdum valla yarardı.
Ha. O billurda limonata, limonata çekti, limonatayı doldururlar değil mi?
Şöyle billur olurdu. Ha. Aynen. Bir de köfteciler olurdu. Şu tükürük köfte deriz ya biz.
Evet, köfteler.
He.
Aynen.
Maç zamanı böyle.
Kelle etinden böyle tükürük köfte yaparlardı. Onun falan kokusu türüm türüm olurdu abi.
Türüm türüm var değil mi?
Ha.
Abi köfte ekmek arası yiyeceğim.
Şimdi
Billurda limonata içeceksin değil mi?
Oo.
şimdi yok baba. Yani senin şuraya girmesem Ramazan olduğunu şimdi bilemeyeceğim.
Değil mi? Bilemeyeceksin değil mi?
Yani eskiden böyle bir hengame olurdu, böyle bir koşturma olurdu.
Değil mi? Heyecan oluyordu.
Marketler haricinde şu anda Konya'da Ramazan'ın geldiği belli değil.
Değil, değil, değil. Aynen doğru.
Sadece marketlerde var.
Aslında olması lazım ama olmuyor.
Yani bak bir şurada bir hareketlilik
Evet, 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 evet.
Tabii.
var. Bu burada bir heyecan var.
Doğru, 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 doğru.
Onun haricinde çarşıdan geliyorum, çarşıdan bile belli değil yani.
Buradan aynı değil mi?
Öyle.
Burada Konya'da Kon T V izleyicilerimizle Konyalılara ne söylemek? Bir Ramazan mesajı alalım buradan bir.
Ramazan mesajımız şu olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Bir de şunu söyleyelim. Yani kimse kimsenin rızası için oruç tutmuyor. Kimse kimseye hava yapmasın.
Tabii.
Trafikte sakin olalım.
Trafik değil mi özellikle?
Birbirimizi üzmeyelim. Yani senin tuttuğun orucun bana faydası yok. O yüzden bir memleketin orucunu sen tutuyormuş gibi hareket etme.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ya.
Birbirimizi üzmeyelim.
Kalbimizi kırmayalım.
Doğru söyledi vallahi.
Kalbimizi
Aynen.
Allah rızası için.
kırmayalım.
Hemen
En güzel şekilde Ramazan'ımızı geçirelim.
Evet. Şimdi fiyatlardayız.
o fiyatlar zamanı. Haydi fiyatlara.
Hadi bakalım hadi. Hadi.
Evet, şimdi indirim bölümündeyiz. İndirim bölümüne geldiğimizde hemen abimizle karşılaşıyoruz. Abi ne var bugün indirimde?
Fatih Bey, muhteşem indirimlerimiz var. Zengin ürünlerimiz var.
Neler var neler?
Şu anda ilk olan şok bir indirimimizi veriyoruz. Şu anda emaye tepsi yalnızca yüz lira efendim.
Şok şok şok. Evet. yüz lira mı?
Yalnızca yüz lira efendim.
yüz lira çok iyi, çok iyi fiyat. Maşallah.
Ama
Sonra ne var?
Rafet Ustam, bunun fiyatı yüz lira fazla.
Vah.
Eğer istersen Muammer Bey'in mağazaya Süleymaniye özel, biz sadece bunu iftardan sonra kırk dokuz doksana indirelim.
kırk dokuz doksan mı?
vallahi muhteşem fiyat.
Oo.
Konya değil, Türkiye'de tek fiyat. Emaye fırın tepsisi kırk dokuz doksana.
kırk dokuz doksan.
Yalnızca Süleymaniye mağazamızda geçerli.
Hey maşallah. Yarı yarıya indirim geldi ya.
Yetişen alıyor.
Yarı yarıya.
Yetişen alıyor.
Değil.
Kaç paraya verelim?
dokuz doksan beş. otuz ikili Milo tuvalet kağıdı.
yüz yetmiş dokuz doksan beş.
dokuz doksan beş. Enerji deposu.
Gerçekten Beypazarı erişte beş yüz gramı altmış lira değil efendim.
Erişte. Ne kadar?
Sadece
kırk dokuz doksan beş.
Sadece doksan beş.
Mantı.
Mantı.
Muhteşem fiyat.
Yarım kiloluk mantı.
beş yüz gramı yalnızca otuz dokuz beş.
kırk dokuz doksan beş.
Yalnızca altmış dört doksan beş.
doksan beş.
Enka tam yağlı kova yoğurdu efendim.
bin yedi yüz gram. Bayağı da varmış maşallah.
Sür ye. Ali Bey de çok seviyor ha bunu vallahi.
Sür ye.
Çok ye.
<laughs> Sür baba sür.
<laughs> Ay maşallah.
Hoppa. <laughs>
Muhteşem bir fiyat.
O kaç para?
yetmiş lira değil.
Ne kadar?
Yalnızca elli dokuz
elli dokuz doksan
doksan beş.
doksan
doksan beş.
elli dokuz doksan beş.
yüz gram güllaç
Ege güllaç.
Ne kadar?
yalnızca kırk dokuz doksan beş.
doksan beş. Yarım yağlı.
Yörükoğlu süt yalnızca yirmi beş doksan beş.
doksan beş.
Pilavlık gökdere pilavlık pirinç iki buçuk litrelik yalnızca yüz kırk dokuz doksan beş.
Pilavsız olmaz ya. doksan dokuz. Kahvaltılık tost.
Çayırmayın kahvaltılık toz peyniri iki, e, yalnızca muhteşem fiyat müdürüm, ne yaptınız siz ya?
Tost peyniri. Oo. Ne kadar? Bir kilo. Bir kilo bu.
Vallahi süper.
Hamdi Bey verdi fiyat.
Hamdi Bey gerçekten süper.
Bedava ya.
Bu gerçekten bedava bir fiyat.
Vallahi bedava.
Güzel fiyat.
yüz otuz dört. doksan beş.
doksan beş. yirmi dörtlü soda yalnızca yüz on dört doksan beş.
yüz on dört. doksan beş. yüz on dört.
yüz on dört doksan beş.
doksan beş. Ali abi. Yarın, yarın neredeyiz abi?
Evet. Yarın bir konttayız.
Bir kutlar.
Burada herkese afiyet olsun diyorum. Şimdi yemeklerini yediler seyircilerimiz.
Oh mis.
Şu an çaylarını, kahvelerini içiyorlar.
Şıkır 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 şıkır.
Ama e, bir yemek duası yapamadık. Aslında İsa gel buraya oğlum.
Yapalım hemen bir yemek duası. Hemen bir yemek duası alalım.
Bir yemek duası yapalım İsa ile birlikte yapalım bir.
Buyurun.
Gel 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 hemen hemen hemen.
Gelin. Hemen.
Evet
Gel.
Amin.
hocam geldi. Evet Esat Fenerbahçe imamımız buyurun.
E hocamız da geldi. Heh.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî yat'amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti cedulullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Geçmişlerin ruhu için, bakide kalanların selameti için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet hoca, hoca efendiye teşekkür ediyoruz.
Recep abi sen Fatiha'yı hızlı okudun ya. <laughs> Recep abi hızlı okudu.
Evet teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Hayırlı sahurlar diyoruz herkese. Yarın Bilkont şubesinde bizi takip edin.
Hayırlı sahurlar.
Bilkont'taki tüm müşterilerimizi saat beşte bizi bekleyin.
Tabii. Takipte kalın.
Herkese görüşmek üzere Fatih.
Hoşça kalın, esen kalın.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri Ali Kaya ve Fatih Yağlıcan'la Ramazan alışverişini sundu.